Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
PES iki bin yirmi Mobil'de oğlumla birlikte top açılımı yapacağız. Ben kendi ana hesabımdayım arkadaşlar. Uzun zamandır e, ana hesabımızda oğlumla birlikte e, yani bana top açılımı yapmamıştı oğlum. Hep onun hesabından top açılımı yapıyorduk bu zamana kadar. Hazır efsaneler gelmişken burada e, biliyorsunuz Michael Owen ve e, Inzaghi e, faktörü var arkadaşlar. Özellikle Inzaghi, Michael Owen tamam, e, Michael Owen da çok iyi ama Inzaghi'nin ofansif farkındalığı, bitirici hızı, hızlanması gerçekten muhteşem. Yani bir altın topta olmasını, gelmesini çok çok istiyorum. Tabii Michael Owen da gelirse güzel olur. Diğer oyuncuların hemen hemen hepsi var Figo hariç. Yani Figo, Owen, Inzaghi oyuncuları, ya Kluivert yok arkadaşlar. dört tane efsane yok. Onun dışındakiler bizde mevcut. Bakalım, oğlumun şansına güveniyorum. Çıkmazsa da canı sağ olsun diyorum. Haydi bakalım, başarılar diliyorum. yedi bin üç yüz My Club paramız varmış. İlk topumuz geliyor bakalım.
Bastım. Nasıl efsane geldiği belli oluyor.
Ekran sarı oluyor.
Ha sarı.
Eski eski sistem.
Ha tamam tamam.
Eskiden de öyle oluyordu ya.
Aynen.
Yalnız gümüş topları satman lazım. Altın topları da satman lazım. Kim o? Ziye mi? on numara Dusan Tadic olması lazım.
Satayım mı?
Bizde vardı, sat. E, yerimiz ne kadar var bir bakalım. Ee, dört yüz seksen beş. Tamam, satalım bunu.
Satayım mı?
Kırmızıya serbest bıraktı. Tamam. Hızlı hızlı devam edelim. Bakalım Michael Owen veya Inzaghi gelirse müthiş olur arkadaşlar. İkisinden birisi de olur.
Bastım.
Haydi bakalım. Ekran ikinci topta efsane geldi. Bakalım kim geliyor?
Ne geliyor? Arkadaşlar başka bir şey istesem olur.
Ya bizde olan oyuncu çok fazla var.
Kim geldi?
Siyah top geldi bu arada. Yok artık Michael. Aa, Mateus'muş ya. Of, Michael Owen mu diyecektim. Mateus bu arada beş tane oldu arkadaşlar. üç tane daha önceden vardı. Bir ta-, e, geçen gün de e, ilk geldiği gün de Mateus bulmuştuk.
Arkadaşlar şansımız düştü ama ya.
Yok, düşmedi. Burada hep aynı e, şans devam ediyor. Nereye gitti? İngiltere'ye gitti.
İngiltere'ye.
Efsane gelmediği için çok da önemli değil. Hemen onu serbest bırakalım Ozan.
Tamam.
üç top açtık. Bir tane efsane geldi. Efsane şansı bayağı yüksek arkadaşlar. Ama tabii ki e, bir ikon değiller. Yani ikonlarla arasında zaten yani bir iki seviye fark var arkadaşlar. Çok büyük farklar yok. İlk topumuzdan Mateus geldi. Yani ikinci topumuzdan ilk efsanemiz.
Aa, İspanya'ya gittik. Sarı.
Sarı top geldi. Satalım sarı topu da.
Tamam.
İleri basalım. Geçtik. Bakalım istediğimiz efsane. İkisinden birisi, yani de-, dediğim gibi Inzaghi altın topta olsa arkadaşlar gerçekten isterim gelmesini.
Bir sürü Mateus geldi değil mi?
E, altın top üç tane var galiba. E, Robbie Keane, e, Given ve Inzaghi var diye biliyorum. Yine e, normal oyuncu gelecek karşımıza.
İtalya'ya gittik. İtalya'dan gümüş.
Gümüş top geldi. Tamam, geçelim bunu da. Satman lazım onu da Ozan.
Çok fazla yerimiz var. Ya çok güzel oyuncular var. Bir sürü haftanın oyuncuları var. E, birçoğunu da tabii kondisyonu e, yüksek olduğu zaman kullanıyoruz. O yüzden hepsini satmak da istemiyorum. Yine normal ekran geldi.
Yine İspanya'ya gittik.
İspanya'ya gittik. Gümüş top geldi. Geçelim tamam. İspanya, onu da hemen serbest bırakalım. Kaç tane top açtık? Şu anda altı tane top açtık. altıda bir efsane giriyoruz. Bakalım.
Hadi. Hadi sarı ekran gelir mi be?
yüz My Club parası ekledik. Yok gelmedi. Yine gelmedi.
Birin, ikinciyi geçerken diyordum ki acaba sarı ekran mı gelecek diyordum. Bir baktım geldi.
Aynen. E, ikonlarda normal e, gidiyor ama satalım bunu da. Gümüş topları.
Serbest bırak dedik.
Haydi bakalım Michael Owen ya da Filippo Inzaghi, ikisinden birisi gelirse çok güzel olur. Inzaghi'ye de çok sevinirim.
Oha yine geldi.
Efsane geliyor. Haydi oğlum Michael Owen veya Inzaghi.
Hadi Inzaghi çıksın arkadaşlar.
Ya Patrick Vieira mı ya? Üçüncü kez. Yok, Gullit geldi ya. Gullit vardı arkadaşlar. Gullit'i de bulduk. Bizde olan efsanelerin gelmesi tabii ki kötü. Ee, ama olsun. İkinci efsanem, ikinci efsanemi bulmuş olduk.
Hadi buna da sen bas bana. Bundan gelmez ama yine de basayım ben.
Normal ekran geliyor. İngiltere'ye gittik. Altın top.
Ah, sen altın top gel.
Geçelim. Hemen satalım onu da. Torreira bizde max seviyesi var. Altın kadromuzda ilk on birimizde oynuyor zaten. Devam ettik.
Bastım.
yüz My Club parası daha ödedik. Ah be, normal ekran. Şu anda tam e, bin My Club parası harcamış olduk. yedi bin üç yüzden altı bin üç yüz kaldı. Ee, iki tane efsane verdi. binde iki, e, yani bin My Club parasına iki efsane. Nasıl diyeceksiniz? Yani fena değil, normal diyebilirim. Devam edelim bakalım.
Hadi bastım gitti.
Haydi Konami bize Michael Owen ya da Filippo Inzaghi ver bize. Sevindir bizi.
Terliği.
Yine gümüş top geldi.
Klasik.
Devam edelim. Geçelim onu da oğlum. Satalım. Satmayı da unutmayalım. on birinci topumuzu açmış olduk. Şimdi on ikinci topumuz geliyor. Haydi oğlum. Kluivert da yok.
Hadi.
Ee, Kluivert, Inzaghi, Michael Owen. Michael Owen geçen sene bende vardı ama silindi.
Bağımsız oyuncu geldi.
Tamam, geçelim. Geçen sene Owen vardı. Madem bu sene getirecektin, geçen sene, geçen senekileri neden sildin? Gerçekten e, o, o tarafta biraz saçmalık oldu bence arkadaşlar. Tamam, Liverpool'u kaldırdın ama e, efsaneleri yine normal ekran geldi. En azından efsanelerine dokunmasaydın. Geçelim.
Ee, yani dokunmayabilirdi. Michael Owen'lar, Gerrard'lar bilmem neler falan ee, dursa güzel olurdu arkadaşlar. Haydi bakalım. Yine normal ekran geldi. Normal ekranı direkt geçebilirsin Ozan istersen.
Türkiye'ye geçti.
Kim geldi? Tamam olsun, bir şey olmaz. Tamam, devam edelim.
Hadi bir sarı ekran gelsin lütfen.
İşte bu be. Üçüncü efsanemiz geliyor.
Arkadaşlar başka bir şey isteseydim olacakmış herhalde.
Haydi be. Bizde olmayan efsanelerden
Ne geldi?
bu sefer herhalde Patrick Vieira geldi. Yine bizde olan maalesef Patrick Vieira. Ee, geçen ilk açtığımızda da gelmişti. üç tane olmuş oldu Patrick Vieira. Ya bizde olmayan oyuncuyu ver ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Sarı geliyor. Yok gelmez.
Gelmedi. Geçelim direkt Ozan. Ee, normal ekranları direkt geçelim. Yani satmayı da unutma ama. Yani e, dünya dönmesin diye.
Evet.
Geçe geçtik burayı da. Haydi bakalım. Normal ekran geldi yine. Tamam. Satalım, geçelim onları. Altın ekran gelene kadar devam ediyoruz.
beş, son beş hakkımız kaldı. O yine sarı. Yine efsane geldi.
Dördüncü efsane geliyor arkadaşlar. Bakalım. Haydi be, bizde olmayan efsaneyi ver be.
Hadi bu Inzaghi gel. Patrick Vieira mı?
Hadi Michael Owen olsun. Michael Owen olsun. Matthäus'a benzettim. Aa, Iniesta bizde yok. Ama e, ikon kartı var. Bizde olmayan bir efsane gelmiş oldu arkadaşlar.
Yes.
Iniesta e, normal e, ikon kartı da var bu arada bizde. E, iki bininci topu açıyoruz. Tam iki bin MyClub parası şu anda harcadık arkadaşlar. iki bin MyClub parasına dört tane efsane verdi. E, fena bir istatistik değil ama bizde olan oyuncu gelmese o da güzel olacaktı. Bizde olan oyuncu gelmese güzel olacak ama yine normal ekran. İstersen o zaman şöyle oyunculara bak, aşağıya doğru in, öyle o şekilde de açabilirsin.
Ha, tamam.
Açılış yani direkt e, MyClub parasını hani ben ta- taktik totem yapıyorum ya.
Şöyle.
Oyunculara bakıyorduk ya.
Hı hı.
Yok or- oradan değil. Kapat orayı. Şuraya basıyorduk. Ha. Unuttun mu Ozan, top açmıyorsun uzun zamandır.
Gerçekten aç.
Efsanelere baktığımız zaman Michael Owen ve Inzaghi istiyoruz. Bakalım.
Inzaghi.
Devam edelim.
Şu.
Hı hı.
Inzaghi değil mi?
Aynen.
Hadi bak.
Üstüne tıkla. Hadi bir, bu son top galiba, evet.
Bastık.
Son toptan efsane geldi.
Haydi. Son top derken. Haydi be.
Hadi bir de pat. Hadi. Ya yine siyah top. Büyük ihtimalle Iniesta.
Ama Owen olsa da olur. Owen olsa da olur.
Iniesta galiba.
Aa, bizde olmayan Figo geldi. Bizde yoktu.
O Figo.
Luis Figo geldi. Bizde yok.
Tamam bitti.
Ya bir devam edelim, devam edelim o zaman.
Ha, edelim mi? Tamam.
Devam edelim. Ee, kaç tane o efsane oldu bu arada? Bir efsane daha geldi.
Oho, iki. Oha arkadaşlar hadi bundan da Inzaghi gelsin.
Kaç? altı mı oldu, yedi mi oldu bilmiyorum.
Hadi. Hadi Konami.
Hadi altın top ver be.
Hadi Konami.
Ah be, siyah verdi ama bakalım Owen'sa güzel olur.
Hadi Michael Owen gel. Hadi lütfen.
Yok, Beckenbauer geldi ya. Beckenbauer geldi. Tamam, devam edelim o zaman. Beckenbauer'de üçledik bu arada. Bizde olmayan iki tane oyuncu geldi.
Yalnız fark ettiniz mi arkadaşlar? İki kere peş peşe siyah geldi.
Direkt geçelim. Aynen.
Şey pardon.
Efsane geldi iki tane.
Efsane geldi.
Kaç tane oldu? altı mı oldu? yedi mi oldu? altı tane efsane geldi galiba. Haydi bakalım, normal ekran geçelim, satalım oyuncuyu.
Normal ekran. Herhalde arkadaşlar benim totemin işe yaradı galiba.
Olabilir. Normal ekran yine.
Yok, normal ekran.
Sattık bu oyuncuyu da. Haydi bakalım. dört bin My Club parasına kadar devam edelim. altı tane daha yani aç.
Hadi bundan da bir sarı patlat.
Gelmedi. Yani Figo, Iniesta, yani Iniesta'nın şeyi vardı bizde en azından. Ee, ikon kartı vardı.
Hadi Konami. Hadi Konami, hadi Konami. Bir Inzaghi versen ne güzel olur.
Ya altın top istiyoruz ya. Altın top. Yani siyah değil de altın top. Inzaghi istiyoruz. Bakalım verecek mi? Çok merak ediyorum.
Son dört.
dört topumuz kaldı.
Hadi sarı gel.
Gelmedi. Devam edelim. Acaba verecek mi Konami Efendi?
Hadi lütfen. Ne vermedi arkadaşlar yani.
İki tane daha kaldı. İki taneyi de ben açayım o zaman. Ver bakalım.
Tamam.
dört bin My Club paramızda.
Bu sefer arkadaşlar bağlı değilim ben.
Yo, yine bende olmayan oyuncular buldun ama e, şans düşük tabii ki biraz. Haydi bakalım. Bir <laughs> efsane daha geliyor.
Hadi bakalım.
Hadi Inzaghi ver be.
Babam, babam acaba kendi hesabını Inzaghi mi bulacak? Soru gel.
Aa, Given geldi ya. Sarı geldi ama kaleci Given geldi.
Arkadaşlar bir an var ya Inzaghi geldi zannettim.
Son topumuz.
Son top.
Bunu da açalım, noktalandıralım.
Bundan da efsane gelir.
dört bin My Club paramız kalsın.
Yok.
Normal ekran geldi. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalandırıyoruz. Kaç tane efsane bulduk? Hemen şöyle bir bakalım. Çok kısa. Hemen geriye geldim. Ee, şuradan bakalım.
üç bin üç yüz My Club parası harcadık.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane, on bir tane efsane mi bulmuşuz ya? Yok pardon. Deco ile Mateus Vieira vardı bende. iki, dört, beş, altı, yedi tane efsane bulmuşuz arkadaşlar.
İyi.
Ee, üç tanesi bizde olmayan efsane. Fena değil. Ee, güzel bir istatistik ama istediğimiz oyuncular gelmedi. Bakalım belki buradan bir top açılımı daha yaparım. Ee, Inzaghi için ya da Milan'ı beklerim. Milan'ı bekliyorum biliyorsunuz. MyClub parasını aslında Milan'a saklıyordum ben. Ee, İkon Milan'a. Ee, büyük ihtimalle onu beklerim ya da buradan dener miyim bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda yine bakarız. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.